Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bu videomuzda oruçla alakalı bir fetvayı size aktaracağız. Soru: diş fırçalamak orucu bozar mı? Boğaza su kaçırmadan ağzı su ile çalkalamak orucu bozmadığı gibi diş fırçalamakla da oruç bozulmaz. Bununla birlikte diş macununun veya suyun boğaza kaçması halinde oruç bozulur. Orucun bozulma ihtimali dikkate alınarak dişlerin imsaktan önce ve iftardan sonra fırçalanması, oruçluyken fırçalanacaksa macun kullanılmaması uygun olur. Bu şekilde ille diş fırçalamak gerekiyorsa macun kullanmayarak tedbir alınmış olur kıymetli izleyenler. Bir fetva videosunda daha buluşmak üzere sizleri alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.